Whoop de doo. Aa, kapandı aniden. Evet. Sevgili arkadaşlar. Starfield'da böyle bir oyunmuş. Bir ara hiç işim gücüm falan olmadı bir zaman dizi izlerken falan No Man's Sky'dan da sıkıldıysam açarım yan tarafa. Onun dışında çok da söyleyecek bir şeyim yok. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese. İyi ki satın almamışım. İyi ki dokuz yüz lira, bin dört yüz lira vermemişim. Uninstall'umu da ettim. Keyfim yerinde. Yarın Baldur's Gate'imize geri döneriz. Sizler de almayı düşünüyorsanız indirim bekleyin. Game Pass'ten sıfır liraya oynayın. Game Pass'ten sıfır liraya oynamak için çok iyi bir oyun arkadaşlar. sıfır liraya oynayacaksan. Üzüldüm. Dün de yayını aynı böyle kapatmıştım. Dün yayını aynı böyle yazık üzüldüm falan diye kapattığım için bugün tekrar denedim. Bu yayını silmeyeceğim çünkü sinirimi çok daha iyi kontrol edebildim bu yayında. Bir önceki yayın biraz böyle sinirlenmiştim. Chat'e falan değil ha, oyuna. Bugün de sinirlendim ama dün daha çok sinirlenmiştim. Bu yayın da burada kalsın. Can Sungur Starfield oynadı ne düşündü diye merak edenler baksın. Ee, oyunu yüzde yüzleyip inceleme yapan YouTuber'lar globalde bir tane izledim. Ee, Türkiye'de dost yapar herhalde. Artık yani daha geniş kapsamlı bir inceleme sonucu gelene kadar benim ilk deneyimlerim ilk on iki saatte çok ortalama bir oyun. Bu oyunun yaptığı pek çok şeyi ayrı ayrı daha iyi yapan çok oyun var. Oynamadıysanız onları oynayın. Yani hakikaten ben bu saatten sonra şey derim yani. Hani bak Elite Dangerous bitirdin mi? İşte free, free ne? Game Pass'te bir tane daha uzay oyunu var hatta indirmiştim ben de bakayım diye. Freelancer mıydı? Yani şu oyunu bitirdin mi? Bu oyunu bitirdin mi? O oyunu bitirdin mi? Hepsini oynadıysam ve hiçbir şey kalmadıysa hadi bakalım Starfield bak o zaman falan derim. Everspace iki falan, anladın mı? Yani o kadar çok bu oyunun yaptığı bir sürü şeyi daha güzel yapan oyun var ki. Ha, bu oyundaki her şey tek bir oyunda yok. Bu oyunun tek farkı bir sürü şeyi tek potada eritmesi ama iyi erimemiş. Uzay yok. Uçmak yok. Arazide araç binmek yok. Ha, outpost kurma, ekip toplama falan filan var. Onları da görecek kadar oynamadım. Merak da etmedim. İlgimi de çekmedi açıkçası. Zaten o işlere muhtemelen bir sürü para lazım. Ticaret kısmı ayrı bayık. Ben düştüm bu oyundan. Teşekkür ediyorum İzleyen bu saate kadar herkese. Yani altı buçuk derim şu anda ben ama oyunu bitirmemiş bir kişiyim. Ha, eğlenmek isteyen, sevmek isteyen sever. Bu oyun Valentine's'dır ha. Ben sana söyleyeyim mi? Valentine's'dır.
Kokteyl viskisidir. Yani böyle net bir tadı yok. Her şeyden biraz. Dünyanın en çok satan viskileri hep ortalama viskilerdir arkadaşlar. Chivas Regal, Jack Daniels. Ee, anladın mı? Böyle hani herkese hitap edecek ortalama viskilerdir. Starfield bir Jack Daniels değilse bile bir Chivas Regal de değil açıkçası. Ballantine's. O kadar. O yüzden seven, eğlenen herkese iyi eğlenceler diliyorum. Fakat bu oyunu sevip eğleniyorsanız eğlendiğiniz kısmı bu oyundan daha iyi yapan bir oyun kesinlikle var. Gidin onu bulun, daha çok eğlenin o eğlendiğiniz kısımda. Tavsiye edeceğim şey o yani. Hile açıp öyle oyna. Niye? Niye? Niye böyle bir şey yapıyorum? Ya oyunun devamı beni merak ettirmedi ki. Hani hile açayım neyi görmek için hile açayım? Oyunun sonunu görmek için mi? Açarım internetten izleriz isterseniz. Ama gerek yok. Yani oyun seni cezbedecek, merak edecek ki devamını görmeye çalışacaksın. Devamını göremezsen de hile açarsın. Trainer'la bitirirsin, bir şey yaparsın. Yok ki ben devamını merak etmedim ki Starfield'ın. Ne olacak ki? Bir grup koridora girip tü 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 millete ateş etmeye devam edeceğiz. Onlar level on iki olacak. Biz level on üç olacağız. Onlar level yirmi dört olacağız. Olacak. Biz level yirmi altı olacağız. Tü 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 ateş edeceğiz. Bir iki tane özel force gücümüz açılır muhtemelen bir yerden sonra. Falan diye böyle Fus Ro Dah çakarız. Yok gerçekten oyunlarını sunmayı da beceremiyorlar ha. Yani outpost kurmak key- keyifli mi? O zaman bana erkenden outpost kurma görevi ver. Ticaret mi keyifli? O zaman bana ticaret görevi ver. Özel güçler mi keyifli? O zaman oyunda bana erkenden özel güçlere erişim imkanı ver. Veyahut da deneme imkanı ver. Denemekten kastım şu. Bir ara demo sok, bende özel güçler olsun. Rüya bir şey gibi bir şey görüyorum. Sonra çuv bir geri geleyim. Oğlum neydi o falan olayım. Yani bu oyunu ben on iki saat oynadım oğlum ya. Ya on iki saatte artık benim ağzıma bir parmak bal çal kardeşim ya. Bekle abi, otuz beşinci saatten sonra Serah götünü açıyor. Ay, yani okey. Sure, whatever. Bir yerden yakala beni yani. Yok. Fus Ro Dah'ın ilk fusunu ilk bir saatte alıyorduk. Yani garanti olarak ilk bir saatte almıyordun ama e, evet oyun sana ona yönlendiriyordu. Ağzına bir parmak bal çalıyordu. Bethesda resmen oyun yapmayı unutmuş ya. Vallahi unutmuşlar Fallout dörtten sonra yani o Skyrim, Fallout üç, Fallout dört nispeten altın değil ama gümüş dönemleriydi bunların.
Ondan sonra bunlar bir düştü abi. Kafalar bunda bir gitti. Fallout yetmiş altıda da insanların ağzına bir parmak bal çalmayı beceremediler. Starfield'da da becerememişler. Yani bir oyunu çok güzel yapabilirsin ama oyunu sunmak, insanlara vaat ettiğin deneyimi anlatmak. Ya ben bu oyunu oynuyorum da ne olacak yani bu oyunda? Biz ne yapıyoruz? Hani bizim chat'e gelir arkadaşlar soruyor. Abi oyunun amacı ne? Gerçekten oyunun amacı ne dayı? Yani No Man's Sky'da bile sürekli en azından bir yere sürüklüyor seni oyun. Bir yerden sonra bir grup kaşif için taş toplamaya başladık. Bana ne lan? Ay o kadar ucuz satmışlar ki ana görevi. <clears throat> Abi madenlerde su gördün ha. Zencinin biri geldi saat sattı. Hadi bakalım şimdi Seray'la uzayda geziyorum. Niye lan? Niye oğlum? Ölüm kalım mı var? Baldur's Gate falan en kötü demiş ki abi kafanda böcek var çıkarmazsan ölürsün. Aman abi böceğimi çıkarayım falan. Fallout dörtte bile beğenmiyordum Fallout dördün kancasını. Ama Fallout dört bile şey diyordu. Aman abi çocuğunu çaldılar. Aa ne çocuğum mu falan. Ne ben neyi niye yapıyorum oğlum bu oyunda? Bu oyunda neyi niye yapıyoruz arkadaşlar? Valla. Abi kafanda saz çaldı şimdi bizle gezeceksin. Gezmeyeceğim lan. E gezme peki. <laughs> Yani gezmeyi de biliyorum bu arada, o özgürlüğü vermiş. Ama bir kanca atmamış. Giriyorsun bir takım yerlere. Adamlar diyor ki o zaman bize katıl. Katılayım da abi. Bunun daha iyisi M M O'larda var. M M O'larda öyledir ya, girersin ana şehre tutorial bittikten sonra herkes böyle durur. Hoş geldin. Fighter'lar locasına mı katılacaksın? E böyle hiçbir şeyin aciliyeti yoktur ya M M O'larda, anladınız mı? Herkes böyle sabit durur. Hoş geldin. Yahu Skyrim'de hatırlıyor musunuz? Whiterun'a yaklaşırken bir tane devle kapışan böyle bir sürü fighter görüyordun. Ulan ben de gireyim falan diyordun. Savaş bitince diyorlardı ki kardeş hoş geldin, biz savaşçılar locasıyız. Gel istersen bize katıl falan diyorlardı. Bir böyle kanca atıyordu. Hook. Kanca atıyordu yani. Bir yerden seni çekmeye çalışıyordu. Anladın mı? Saz çaldıran bir tane taşa elini değiyorsun. Hadi abi başkente git. Gidiyorsun başkente ha. Böyle adam bekliyor. Hoş geldin. Askere katılmak ister misin? Hayati bir karar lan bu. Bir ağzıma bir parmak bal çal. Siz ne yapıyorsunuz ki? Sen bir katıl bakalım. <laughs> Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Ne kadar dandik ya. Hiçbir yerini tutturamamışlar oyunun gerçekten. Sandbox kafasına baksak yine de olmaz mı? Arkadaşlar olur, ben size bir şey olur olmaz diyemem. Siz, o sizin keyfiniz. Ama daha iyi sandbox oyunlar olduğuna eminim. Eminim yani.
Yemin ederim tam B D O oyuncususun. Bilmiyorum ki. Yani e, B D O en azından M M O olduğunda dürüst ve gerçekten M M O. Single player epik hikayeli oyun taklidi yapmıyor. Yani bu oyun inanılmaz bir Kingdoms of Amalur tadı var. M M O gibi her şey ama M M O gibi sığ ama single player. Sağ ol kardeşim. Ha, yani herhangi bir Yakuza oyununu tercih ederim ya. Sandbox neresinde var Allah aşkına? Bu oyunun mu? Sandbox, sandbox değil de yani bir sürü açık arazisi var. Git üs kur, para kazan, ticaret yap. Yani bu oyunda seni şey kostu engelleyen hiçbir şey yok. İn herhangi bir gezegene, madenleri topla, git sat. İn herhangi bir gezegene, madenleri topla, git sat. Bunu yapabilirsin. Sandbox bu demek. Eğlenir misin? Hayır. Maden kazdıkça skill kazanıyor muyuz oyunda? Kazanmıyoruz değil mi? Level neyle atlanıyor? Combat'la mı atlanıyor sadece? Bir ona bakacağım. Yani oyunun gerçekten sandbox olup olmadığını şeyden anlarsın. Bu oyunda X P kazanma sistemi ne? Starfield Gain X P. <sighs> Yani bunların Fallout ve Oblivion'daki sistemleri daha iyiydi lan. Bir skill'i kullandıkça o skill'in gelişiyordu. Hakikaten. Sandbox olarak da zayıf yani. Neyse. Zottri Zottri Starfield. Arkadaşlar sıfır liradan oynamak isteyenler oynar. Bu kadar orta karar bir oyun olacağını tahmin etmemiştim. Çok üzüldüm. Yazık yani. Ben kapatıyorum o zaman yayını. Yine bir hayal kırıklığıyla kapatıyoruz. Zaten sildim artık oyunu. Ben bir ara böyle boş vaktim olduğu zaman açarım, yandan yandan oynarım. Belki inanılmaz derin bir şeyler keşfederim. Belki bir noktada ilginç modlar çıkar. O zaman bir merak eder geri girerim. Ee, yani. altı buçuk bölü on hayal kırıklığı. Son yorumum budur. Keyif alarak oynayanlar keyif alarak oynamaya devam edebilir. Tabii ki. Kimsenin de zevkine karışmıyoruz. Benim yorumum budur. Kendinize iyi baktınız dostlar. İyi gecelik, iyi gecelik diyorum. İyi geceler diliyorum hepinize. Gözlerinizden öpüyoruz. Haydi bay bay. Hoşça kalın.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.